Evet sevgili çocuklar, bugün bir aile oyunu oynuyoruz. Ben de ilk defa oynuyorum, bakalım <clears throat> neler yapabileceğiz. İlk dedenin kitabı, pardon, dede kitabını okusun. Şuraya bir iki odun atalım şöyle, oh içerisi ısınsın şöyle. Mis gibi balıklara yem atalım. Tamam. Balıklara yemi attık. Evet, annemiz yemeği hazırlamış. Yemeği karıştırsın bakalım şöyle. Evet. Tabağı tutamıyoruz. Hı. Evet, yemeği güzelce yapsın. Şöyle şuraya tabak koyalım bir tane. Evet. Neler varmış dolabımızda? Balık var. Yiyecekler var. Tamam. Gelelim buraya dedeye. Dedeye biraz su verelim. Ama ilk önce dedenin karnını doyuralım değil mi? Oh. Oh. Dede biraz da su içsin. Oh. Dede suyunu da içti mis gibi. Evet. Şimdi şöyle anneye gelelim. Evet, çatallarımız var şurada. Evet, şuradan çatallar alalım. Şuradan bir dilim ekmek koyalım. Şuraya kızarsın. Hop, şöyle atalım. Mis. Şöyle bir ekmek daha atalım. Şöyle koyalım. Üstüne salamı da koyalım. Onun üstüne de ekmeği kızartalım. Oh. Bir de ekmek kızartalım. Bu sefer bir dilim de kaşar koyalım değil mi? Kaşar ve sucuk yapalım. Hadi bakalım.
Oh. Bu daha güzel oldu. Siz nasıl seversiniz? Kaşarlı sucuklu mu? Sadece kaş sucuklu mu olacak? Sevgili çocuklar. Şimdi yemeğimiz pişti. Şöyle şunu da şuraya koyalım. İlk önce bebeğimiz gelsin. Şöyle bebeğimizi alalım. Evet. Bebeğimize ne yapalım şimdi? Bebeğimize ilk önce biraz meyve suyu verelim. Evet. Anneyi şöyle alalım ilk önce. Gene dolabı açtım. Evet. Şu kaşığı alalım, yerine koyalım. Evet. Anne gelsin şöyle. Şöyle biraz portakal. Bir tane de muz. Oh. Muzlu portakal. Oh, çocuğumuz işte. <clears throat> Ya brokoli de verelim çocuğa. Oh, hepsini yedi vallahi. Oh, maşallah. Acıkmış demek ki. Heh, anneyi de şöyle. Oh. Şu babayı da çağıralım şöyle. Baba da gelsin. Sonra tek tek herkes babaya şöyle. Baba ağzını açmıyor. Aa. Baba yiyemedi bunlar. Çok geldi herhalde ya. Aa, yere düştü. Günah. Baba yiyemiyor hepsini. Çok fazla geldi. Demek ki sadece sucuklu veya sadece kaşarlı yapmamız gerekiyor. Şöyle koyalım. Şöyle de koyalım. <clears throat> Babanın karnı aç değil herhalde ya. Oh, anne doydu. Anne hepsini yedi. Anne çok acıkmış.
Baba tamirat tadilat için geldi herhalde. Ama nereleri yapacak belli değil. Anneyi de alalım şöyle masadan. Evet. Evet, bütün hayvanları getirdik bakalım buraya. Evet. Kuş nereye gitsin? Şöyle kuş gezsin evin içinde biraz. Şöyle dedenin yanına gelsin kuş. Onunla birlikte kitap okuyor dedeyle birlikte. Oh. Dedenin de karnını doyurduk. Oh, kediye kaşar verelim biraz. Köpeğe de sucuk verelim. Oh. Şimdi delikanlıyla da kızımızı alalım buraya. Babaanne de gelsin ya. Değil mi? Ailenin bütün üyeleri burada dursun. Babaanneyi şöyle dedenin yanına alalım. Hı. Babaanneye de bir şeyler verelim. Şu dolabı açalım bakalım neler varmış burada. Şöyle aldık. O pastadan da alalım. Babaanneye fazla şey vermeyelim. Tatlı türü şeyler vermeyelim. Bunu brokoli kızartalım şöyle. Oh tamam bakalım. Biraz pişsin brokoli. <clears throat> Sonra babaanneye verelim. Gençlere ne yapalım ya? Bir. Dur. Gençlere sosis yapalım. Şöyle tavuk koyalım. Şöyle sosis de içine koyalım. O sosis de pişsin. Değil mi? Sosisi bölebiliyoruz mu acaba? Dur bakalım deneriz şimdi. Sosis pişmiştir şimdi. Sosis tek yiyecekler. Başka çaresi yoktur. Şöyle ekmek kızartalım. Evet. Bir ekmek daha kızartalım şöyle.
Oh, kız daha çok acıkmış. Demek ki oğlan sevmiyor pek şey. Sosisli, ona kaşarlı yapayım. <clears throat> Değil mi? Kaşarlı yesin delikanlı. Marjinal duruyor zaten. Saçlara bakar mısın? Delikanlı. Oh, ekmekler de kızardı. Şöyle onu da atayım. Hah. Çok nazlandı, yemedi bir türlü. Evet, brokoliyi alalım şöyle. Şöyle. Evet. Şöyle. Oh, babaanne bardak su iç üstüne. Ah, Allah şişe yere düştü. İyi kırılmadı. Oh, babaannenin de karnını doyurduk. Kuşa bir şey vermedik. Kuşa ne verelim? Kuş ne yer? Dur kuşu şöyle alayım. Hı. Kuşa ekmek verelim bari. Ha, arkadaşlar. Evet. Gel bak. Ha, kuş bir şey yemiyordu. Oh, köpek acıkmış. Oğlum dedi yuttu. Gençlere tatlı verelim. Oh. Yapıyor yemiyor. Oğlum kız hepsini yiyecek. Ha. Herkes yemeğini yedi. Ufaklığa şöyle şey mi yapsak ya? Ne yapsak ufaklığa? Ne verebiliriz ufaklığa? Balık kızartalım, evet. Evet. Değil mi? Bebeklere balık güzel gider. Evet sevgili çocuklar, balık yiyin. Zihniniz güçlensin. Balık her zaman güzeldir. Evet. Kedimize bu kaşarlar verelim. Oh. Oh. Çok mutlu oldu. Evet. Balığımız pişti. Aferin küçüklüğe. Ufaklık sevdi. Köpek hala aç gibi duruyor ya.
Yok, doymuyor köpek. Babaya tatlı verelim ya. Oh. Oh. Baba doydu oh. Maşallah maşallah maşallah. <laughs> Evet, ne yapalım şimdi? Şu tencereye alalım, şuraya koyalım. Şimdi şuraya koyalım. Çay demleyelim ya, değil mi? Yemeğin üstüne çay iyi gider. Herkesin keyfi yerinde. Şimdi şöyle dolabın kapağı devamlı açılıyor ileri geri giderken. Oturacak yer de yok ki. Şu dedeyle şeyin ışığını kapatalım da onlar biraz böyle yorgun gözüküyorlar. Dinlensinler. Oh, hadi bakalım. Babanın elinde anahtar var. Bir elinde çatal var. Heh, bunu buraya koyalım. Herkes memnun. Dur ya, kız sanki doymamış gibi. Hala bekliyormuş gibi duruyor. Heh, onunkine şöyle hardal da atalım. Oh, oh. Hardallı ekmek yapalım. Biraz da ketçap atalım. Oh, ketçaplı ketçaplı şöyle. Oh. Hih, ketçap yere, oh, hemen yere düşüyor. Ekmeğimizi kızartalım şöyle. Oh. Aferin sana. Doydu. Şöyle şunları getireyim şuraya da. Herkese çay doldurayım biraz. Oo. Anne içsin biraz. Bu arkada vallahi billahi kuduruyor, bana da ver diyor. Oh. Baba çok güzel yiyor, içiyor. Oh. Kızımız da çok. Oh, ufaklığa da içirdik. <coughs> Dedeyle büyük anneyi de verin onu, değil mi? Ha.
Arada vallahi billahi götürdü yarısını köpek. Köpek de ne arsız çıktı ya. Arada götürdü hemen. O götürmeden şöyle. Oh. Afiyet olsun. Evet arkadaşlar, sevgili çocuklar, herkesin karnını doyurduk, çaylarını içirdik. Bugünlük bu kadar. Siz de her zaman yemeğinizi düzgün yiyin, balığınızı yiyin. Annenizin, babanızın verdiği hiçbir şeye hayır demeyin. Her şeyi yemeye çalışın, tamam mı? Bol bol vitamin alın. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hayırlı geceler. Hayırlı günler.